Yaklaşan yerel seçimler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kimin kazanacağı hakkında mı?
Yani yerel.
Yerelde mi, Türkiye genelinde mi? Yerelde ortada diye görüyorum. M H P ile Cumhur İttifakı ile Vahap Seçer arasında geçer.
Şu anki hizmetlerden memnun musunuz?
Yani pek memnun olduğum söylenemez. Niye mesela? Akdeniz Olimpiyatlarında yapılan yolların, kaldırımların kırılarak, sökülerek tekrar tekrar yeniden yapılması bu beni incitti, çok incitti. Sapasağlam yerlerin için kırıldı, döküldü, yeniden yapıldı. Bu mesela bir dezavantaj.
Peki beklentileriniz nedir?
Beklentilerim her ne kadar oyum Cumhur İttifakı'na olsa da ama bu şehire en faydalı kim olacaksa o kazansın. Mesela ben bir şey daha söyleyeyim. Yeni yollar yapıldı ikinci veya üçüncü çevre yoluna. Onun, şu anda çok kazalar oluyor orada. Aslında bir tane yapılsaydı, pilot bölge olarak yapılsaydı bir altı ay, sekiz ay bakıp eğer verimliyse yapılsaydı daha iyi olmaz mıydı? Mesela yine Vahap Seçer'in yaptığı İstiklal Caddesi. Gidiş geliş ayrı ayrı şeritler vardı. Şu anda bisiklet yolu denildi. Bilmem park yeri denildi. Tek şeride düştü ve trafik korkunç sıkışıyor. Bunlardan dolayı dezavantajlı.
Peki oy verirken siyasi partiye yönelik mi yoksa şahsa yönelik mi oy veriyorsunuz?
Şahsa ama daha ziyade de parti.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Vaat ederim.
Tekrardan gelecek aynı değiştirmeyecek, daha da insanları.
İstenilen zaten kendi dışarıdan Dedikleri gibi boş. Biz kendi oyumuzu kullanacağız arkadaşlar.